Taşacak Bu Deniz dizisindeki Eleni karakteri bu trajediyi simgeliyor. Bebekken Türkiye'den evlat edinilmiş, vatanından koparılmış bir insan. bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz yirmi sekiz arası iki milyon insan devletler eliyle zorla vatanlarından ayrıldı. Bu videoda bu insanların hikayesini anlatacağım. Bu acılara şahit olan birini bulmak istedim. Olan biteni kimden dinleyebilirim diye kısa bir araştırma yaptım. Sorularıma Lozan Mübadilleri Vakfı kurucu Genel Sekreteri Sefer Güvenç cevap verebilirdi. Bu düşünceyle yanına gittim.
Türkiye tarihi bir göçler tarihidir. Özellikle son iki yüz yıldır Osmanlı'nın kaybettiği topraklardan sürekli elinde kalan topraklara bir göç akını olmuştur.
Bu göç dalgasına mübadele deniyor. Türkiye'den Yunanistan'a, Yunanistan'dan da Türkiye'ye göçler oluyor.
bin dokuz yüz yirmi ikide Yunan ordusunun hezimetinden sonra, yani yenilgisinden sonra Anadolu'dan çok sayıda Rum Ortodoks Yunanistan'a göç etti. Yaklaşık olarak bir ay içinde sekiz yüz elli bin kadar insan göç etti. O zaman Yunanistan'ın nüfusu beş milyon civarı ki o kadar da yok.
Bu yük ekonomik olarak Yunanistan'a ağır geliyor. O zamanın Birleşmiş Milletler Teşkilatı da devreye giriyor ve Türkiye'nin göç edenleri geri alması isteniyor.
Türkiye'de yok. Bunları geri almıyoruz çünkü bunlar Yunan ordusuyla işbirliği yaptı. Biz bunları kovmadık, kendileri kaçtı. E, peki bir çözüm. Çözüm ne olacak? Yunanistan'da yerleşik Türkleri, Müslümanları gönderelim. Onlardan boşalan yerlere de Anadolu'dan kaçan Rum Ortodoksları yerleştirelim.
İlk başta Türkler Türkiye'ye, Rumlar Yunanistan'a fikri gibi görünse de aslında mübadele ırk değil, din temelliydi.
Lozan Barış Konferansı ilk gündeme gelen bu mültecilerin durumu oldu. Mübadele zorunlu olsun. İstanbul Rumları yerinde kaldı. Bir de Batı Trakya Türkleri yerinde kaldı. Onun dışında Yunanistan'da yaşayan ne kadar, ne kadar Türk varsa zorunlu olarak Türkiye'ye, burada yaşayan Rum Ortodokslar da zorunlu olarak Yunanistan'a gitmek zorunda kaldı. Ki bu gidenlerin de büyük çoğunluğu Anadolu'dan giden ve ana dilleri Türkçe olan Rum Ortodokslar. Yani Karamanlar deniyor onlara.
Yani bir kelime Yunanca bilmeyen özbeöz Türkler sadece Hristiyan oldukları için Yunanistan'a gönderilmişler. Yüzyıllarca Anadolu'da yaşayan bu insanlar bir anda sudan çıkmış balık gibi çaresiz ve kimsesiz kalmışlar. Mübadele bin dokuz yüz yirmi sekiz bin dokuz yüz otuza kadar devam ediyor.
Balkan Savaşı'dan başlayarak mübadelenin sonuçlandığına kadar bin dokuz yüz otuz sonuçlandı mübadele. Yaklaşık iki milyon insan yer değiştirdi. Zaten dışlanma yaşadı her iki tarafta. Yani buradan giden Rum Ortodokslarının kıyı bölgeleri hariç iç bölgelerden gidenlerin hepsi Türkçe konuşuyordu. Ana dili Türkçe konuşuyordu. Ve o, o insanlara orada e, Türk dölü dediler. Yoğurtla vaftiz olmuş dediler. Dışlanma yaşadılar. E burada da ana dili Türkçe olmayan Müslümanlar da sıkıntı çektiler. Onlara da gavur dediler. Yarım gavur dediler.
İnsanın dini ne olursa olsun, yaşadığı yerdeki dili konuşamıyorsa oraya da yabancı kalıyor. Ben dünyanın pek çok yerini gezdim. Hiçbir şey bilmeden sokaklarda kaybolmak güzel bir histir. Ama düşünüyorum da hiç tanımadığım bir ülkede ömrümün sonuna kadar yaşamaya mecbur olsam sanırım büyük bir travma yaşardım.
Özellikle Yunanistan'dan gelenler sıklıkla Selanikli olduklarını söyler. Selanik bu kadar insanı alabilirmiş gibi.
Yani mübadiller genellikle nereden gelirse gelsin Selanikli diyorlar. Mübadiller arasında övünç kaynağı. Onun da nedeni Mustafa Kemal'le ilişkilendiriliyorlar kendilerini. Yani e, hemşeri olma şeyi. Bu da onu da anlayışla karşılamak lazım. Şunun için e, ilk geldiklerinde o baskılara karşı, o dışlanmaya karşı Mustafa Kemal bir biraz koruyucu kalkan olmuştur. Ya bak biz Mustafa Kemal'in hemşerisiyiz. Yani e, sen böyle davranıyorsun bize ama yani biz e, Atatürk'ün hemşerisiyiz. O Atatürkçülük e, şeydir, çok ön plandadır mübadillerin hepsinde. Yani Selanikli olmak, Atatürkçü olmak çok önemli mübadiller arasında.
Mübadele büyük dramlara sahne olmuş.
Mübadillerin büyük çoğunluğu gemiyle geldiler. Deniz yoluyla geldiler buraya. Salgın hastalıklar nedeniyle ölenler oluyor. Öldüğü zaman denize atıyorlar. Bir kadın, bebeği var. Bebek ölüyor ama o biliyor ki bebeğin öldüğü anlaşılırsa o bebek kendisine alınacak ve denize atılacak. Ne yapıyor? Sanki bebek ölmemiş gibi, yaşıyormuş gibi ona ninni söylüyor karaya çıkıncaya kadar. Yani böyle e, acı olaylar var. Parçalanmış aileler var. Şimdi bir köyü gemiye dolduruyorsun. Geminin yarısı bir köy alıyor. E, çünkü gemi dolmuş. Diğer yarısı bir başka gemiye gidiyor. Geminin biri gidiyor Samsun'a, biri gidiyor Antalya'ya. Bu insanlar yıllarca birbirini görmüyor. Parçalanmış aileler.
Benim şahsi kanaatim, mübadele din temelli yapılarak tamamen hatalı hareket edilmiş. Sadece Türkiye tarafından bakacak olursak Hristiyan diye bir Türk'ün ülkeden atılması kabul edilebilir bir şey değil.
Diplomatik açıdan bakarsan her iki devletin de çıkarına oldu. Çünkü her iki devlet de bunu istedi. Hatta o zaman Birinci Dünya Savaşı'nın büyük güçleri İngiltere, Fransa, İtalya, bunlar Japonya, bunlar desteklediler mübadeleyi. Ama e, işin de insani tarafı var. İnsani boyutuna baktığında gerçekten bir dram ve acı, çok büyük acılar yaşandı. Çünkü hiç bilmediğin bir yere gidiyorsun ve zorunlu gidiyorsun.
Herhalde Türkiye'de kısa süre sonra bunun farkına varmış. Hatta babam Atatürk'ün de mübadeleden memnun kalmadığını anlatırdı.
İlk geldikleri zaman bir iskeleye iniyorlar, orada sağlık kontrolleri yapılıyor. Genellikle bu Tuzla'ya geliyorlar.
Tuzla'ya geliyorlar değil mi?
E, Tuzla'dan sonra aynı gemi bunları alıyor, e, Samsun'a götürüyor diyelim. Ama Samsun'da indirdiği zaman Samsun'da kalmıyor ki bu adam. Hadi bakalım yayan yapıldı veya at sırtında veya arabayla diyor ki Anadolu'nun Çorum'una gideceksin veya Sivas'ına gideceksin. Yürü bakalım, git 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 git. Ondan sonra oraya gidiyorlar, orada iskan edecek köy kalmamış çünkü e, dolu. E hadi olmadı, sizi başka bir yere gönderelim diyorlar. Yürü Giresun'a yani.
E, aylarca süren e, böyle bir yolculuklar var. Mesela örnek vereyim ben. Babam buraya evli geliyor. Bir ay içinde annesini kaybediyor, eşini kaybediyor. Ailenin yarısı bir ay içinde gidiyor. Yani salgın hastalıktan. E, yerleştirmelerde problem var. Şimdi adam gelmiş dağdan. Yani yüksek bir yerden, rakım yüksek. Onu tutuyor, Söke Ovası'na veriyor. Söke Ovası sivrisinek dolu. Yani ısıtmadan gidiyor, sapır sapır dökülüyor adamlar. Dillerini konuşamadı mesela bu insanlar ya. Yani şimdi Müslüman, din olarak Müslüman ama adamın ana dili şey değil, Türkçe değil. Türkçe dışında konuşmak yasak. Meramını bile anlatamadı bu insanlar belli yerlerde. Bir olay vereyim sana. Bir mahkemeye nedeniyle bir kadın ve oğlu mahkemeye gidiyor. Duruşmada hakim soruyor. Adın ne? Kadın bilmediği için Türkçe oğluna soruyor. Oğlu da diyor adını sordu. O söylüyor işte Fatma diyor. Ondan sonra nerede oturuyorsun? Yine oğluna soruyor. Ve kadın diyor sen ne biçim Türksün diyor, Türkçe konuşamıyorsun diyor. Hakim kadına, kadın da diyor ki makas ver de dilimi keseyim diyor. Yani e, şimdi bu çok acı şeyler bunlar.
Peki onların geride bıraktıkları evler, mallar ne oldu?
Mübadiller orada evlerini bıraktılar, tarlalarını bıraktılar. Bunların eline bir kağıt verildi. Bir tutanak yapıldı. Oradaki malların dökümü yapıldı. on dönüm tarla, bilmem bir tane ev vesaire. Bunların altın para karşılığı yazıldı. Dediler ki sen gittiğin ülkede bunun tam karşılığını alacaksın. Fakat buraya geldiklerinde sadece yüzde yirmisini aldılar. Orada bıraktığı malı. Adamın orada hali vakti yerinde. Buraya geldiğinde biraz yoksulluk çektiler.
Ben bir belgeselinizi seyrettim sizin de.
Hmm.
Orada şeylere babamın köyü vardı diyor.
Tabii tabii yani şimdi, şimdi
Bayağı kocaman köy. Ama buraya geldik diyor, altmış metrekare eve geldik diyor.
eve geldi. Evet yani gerçi gerçek bunlar.
Zorlandık diyor.
Bir başka boyutu var işin. yirmi ikide gitti Rumlar. Bizimkiler yirmi dörtte geldi. yirmi üç ve yirmi dörtte geldi. İki sene gibi bir boşluk var. Bu arada ne oldu? Şehirlerdeki açık gözler e, Rumlardan kalan yerleri işgal ettiler. Kırsal kesimde işte ağalar veya mütegallibe bir takım mallara el koydular.
Mübadeleden kaçmak için bazı yollar deneyenler de olmuş.
Mesela Arnavutlar da Müslüman.
Hı.
Ama Arnavutlar mübadeleyle kapsam dışı. Arnavut olanlar gelmedi. Kaldı orada. Arnavut tebaasındayım dedi. Yani ben Osmanlı tebaasında değilim. Ben Arnavut tebaasındayım. Veya ben İtalyan tebaasındayım diye kaldı. Veya tebaa değiştirdi. Ama bunların sayısı çok sınırlı.
Tüm bunlardan sonra soruyorum. Mübadele insani mi?
O anlaşma insan haklarına aykırı bir anlaşma. Ama bunun suçlusu ve sorumlusu sadece Türkiye ve Yunanistan değil, bugün dünyaya hükmeden büyük güçler bunun sorumlusu.
Hani köklerini araştırma dedik ya, ya insanlar o köklerin bulunduğu yere, köye, topraklara gitse acaba ne olur?
Daha önce Yunanistan'ı hiç ziyaret etmemiş, ilk defa Yunanistan'a giden mübadil çocukları ve torunlarını götürdük oraya. İnan onların köylerine gitti. Gözyaşları sel oldu. Yani şimdi adam veya kadın babasının dedesinin yaşadığı köyü gör, görmeden daha işte bu köy senin yaşadığı, dedenin yaşadığı köye geliyoruz derken daha başlıyor ağlamaya. Türkiye'den giden ve annesinden babasından öğrendiği kadarıyla Türkçe bilen oradaki Rum seninle Türkçe konuşmaya başlıyor. Türkçe konuşmak istiyor. Çünkü onun için Türkçe annesini, babasını veya dedesini, nenesini ifade ediyor. Yani bizimle değil o, bir anlamda annesiyle, nenesiyle konuşuyor.
Eleni gibi milyonlarca insan hala köklerini arıyor. İşte bu iki milyon insanın hikayesiydi.